Beyşehir Gölü tarihi kaynaklarda da adına e, farklı isimlerle rastladığımız bir göl. Anadolu'nun en büyük tatlı su gölü. Hatta zaman zaman Tuz Gölü çekildiğinde Anadolu'nun ikinci büyük gölü haline geliyor. Beyşehir Gölü milattan önceki dönemlerde dahi yerleşmelere sahne olmuş. Hatta Neolitik dönemde, yani bundan sekiz bin yıl önce Beyşehir Gölü kenarında Erbaba adıyla Neolitik bir yerleşim kurulmuş. Burası çok tarihi bir yerleşim. Ee, Bizanslıların kullandığı, Romalıların kullandığı bir yerleşim. Tarihi kaynaklarda Beyşehir Gölü'nün hareketleriyle ilgili, insan yaşamını etkileyen hareketleriyle ilgili bazı belgelere ve bilgilere rastlıyoruz. Yani Beyşehir Gölü zaman zaman çekilmiş, zaman zaman kabarmış. Burası biliyorsunuz çekildiğinde beş yüz yetmiş kilometre kare bir sahaya kendini hapsederken, kabardığında meteorolojik dönemlerin yağışlı dönemlerde ise altı yüz elli iki kilometre kareye kadar genişleyip daralabilen bir göl. Bu göl çevresindeki yerleşimleri, çevresindeki insanlara hayat veren bir göl. Çünkü çok geniş bir havzaya sahip. Beyşehir Gölü havzası bugün Sultan Dağları'nın karlarını, sularını, Torosların, Anamasların karlarını, sularını alıyor. beş bin kilometre karelik bir alandan su toplayabiliyor. Bu gölün etrafındaki havzalarda yağışlar, kar suları, yüzey yağışları, hatta Sultan Dağları'nın üzerinde biriken karlar ile Torosların, Anamas Dağları'nın üzerinde biriken karlar Beyşehir Gölü havzasında bir araya geliyor. Bu karlar tektonik bir çöküntü halinde oluşmuş Beyşehir Gölü'nün göl çalan, çanağında bu-, buluşuyor. Ve bu çanaktan tatlı su gölü olması münasebetiyle doğal akış rejiminde Beyşehir çayı akış gösteriyor ve Konya Ovası'na kadar ulaşıyor. Yani Beyşehir Gölü aynı zamanda Eğridir Gölü havzasıyla, Suğla Gölü havzasıyla, efendim Manavgat Şelalesi'yle bağlantılı olduğu jeologlar tarafından, biyologlar tarafından, coğrafyacılar tarafından ortaya konuldu. Tarihi süreçte Beyşehir Gölü'nün zaman zaman çekilmeler yaşadığını görüyoruz. Kabarmalar yaşadığı gibi yağışlı dönemlerde kabaran göl, çekilme olduğu zaman yağışsız dönemlerde de çekilmeler yaşıyor ve kabuğuna, çukuruna çekiliyor. Ancak tarihi kaynaklardan öğrendiğimiz kadarıyla şu anda yaşanılan kuraklık derecesinde tarihi kaynaklarda bir kuraklığın olmadığını görüyoruz. Yani aslında Beyşehir Gölü şu anda en önemli, en çok çekildiği dönemlerden birini yaşıyor. Beyşehir Gölü geri çekiliyor, kabuğuna çekiliyor. Beyşehir Gölü imdat diyor.
Beyşehir Gölü kurursa sadece burası kurumaz. Sadece Beyşehir'in etrafındaki yerleşimler zarar görmez. Beyşehir Gölü kurursa Konya Ovası kurur. Beyşehir Gölü kurursa Çumra Ovası kurur. Suğla Havzası kurur. Seydişehir Gölü ortadan kalkar. Karaviran Gölü ortadan kalkar. Beyşehir Gölü kurursa Eğridir Gölü kurur. Eğridir Gölü ile bağlantılı olduğunu biliyoruz. Eğridir Gölü havzası su sorunu yaşar. Beyşehir Gölü kurursa belki Manavgat Şelalesi kurur. Yani o güzelim Türkiye'nin harikalarından biri olan Manavgat Şelalesi kurur. Onun için bu havza, bu coğrafya sadece Beyşehir'in derdi değil, sadece Beyşehirlilerin derdi değil. Burası aynı zamanda çok geniş bir coğrafyanın sorunu. Onun için Beyşehir Gölü'ne sadece Beyşehirliler değil, Seydişehirliler sahip çıkmalı, Konyalılar sahip çıkmalı, Ispartalılar, Ak- Akdeniz'de yaşayan Antalyalılar sahip çıkmalı. Beyşehir Gölü'ne bütün ülke sahip çıkmalı. Burası alelade bir sulak alan değil. Türkiye'de hem milli park olmuş hem de tescilli kültür varlıklarını üzerinde barındıran adalarıyla çok önemli bir sulak alan, doğal alan. Burada göçmen kuşlar tarihi süreçte kayıtlarda görebiliyoruz. Yani Sultan birinci. Alaaddin Keykubat'ın Kubadabad Sarayı'nı kurduğu Kız Kalesi'nin bulunduğu alan Beyşehir Gölü'nün en önemli kuş alanı. Burası göçmen kuşların göç yaptığı, durakladığı, mola verdiği alanlardan biri. Öyleyse sadece bölgemizin değil, ülkemizin ekolojik dengesi açısından, hatta göçmen kuşlar baz alındığında dünyanın ekolojik dengesi açısından Beyşehir Gölü'nün kuruması dünyanın ekolojik dengesini, ülkemizin ekolojik dengesini etkileyecek. Onun için Beyşehir Gölü'ne biz sahip çıkmalıyız. Ee, ülkemiz, vatandaşlarımız, bu konudaki yetkililer görev alanları dahilinde bu göle sahip çıkmalı.